Evet arkadaşlar, kursumuzun ilk sorusuna hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Bu bölümde arkadaşlar çok ama çok güzel şeyler öğreneceğiz.
Önemli şeyler öğreneceğiz. Birçok özellik var, birçok pratik yol var.
Gördüğümüz sorularda korkmayalım.
Sabırla, inatla matematik netlerimizi arttıracağız diyelim.
Evet, dersin bu ayağında daha çok çözümlemelerle uğraşacağız. Onluk tabandayız arkadaşlar ama harfler içerisine girecek. A, B, C gibi 3 basamaklı sayı diyecek. A, B 2 basamaklı bir sayıdır diyecek. A, B, C, D 4 basamaklı bir sayıdır. Biz bunların açılımlarını zaten aslında öğrenmiştik. Peki şöyle bir soru çıkarsa ne diyeceğiz? A, B artı B, A toplamı kaç olabilir? Ben derim ki hemen sayıları çözümlerim. 10A artı B artı 10B artı A. Dikkatimi çeken şey şu oldu. 10A burada, A burada. Yani 11A var değil mi? B ile 10B'yi toplarsam 11B yaptı. Ve burada 11 parantezini alırsam benim için anlamı ne olmalı bu ifadenin? Yani bu toplam AB ile BA sayısını toplarsam 11'in katını elde ediyormuşum. Dersi başlamadan önce bir örnek yapalım. 23. Bir de tersini yazıyorum. 3, 2 yani 32 sayısı. Topluyorum, bakıyorum. 11'in katı mı? Evet. Demek ki biz bu soruları böyle bir düşünme yöntemiyle çözeceğiz. Kolay bir konu. İnşallah eğlenceli geçecek. Onluk tabanda çözümleme yapacağız. Anlamı neydi? Aslında bildiğimiz bir şey. Sayı oluşturan rakamların basamak değeriyle çarpılıp kendi aralarında toplanması işlemine biz çözümleme derdik değil mi? Onluk tabanda çözümlerdik. Dedikten sonra bunu yolluyoruz. AB sayısını gördüğümüz zaman sorularda şöyle denir. AB iki basamaklı bir doğal sayıdır diye. Hemen elimizin bunu yazması lazım. Dedikten sonra bunu gönderdik. ABC denildiğinde de 100A artı 10B artı C diye elimiz hemen yazacak arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayıp soruları çözeceğiz. Böyle soru sorulmayacak ama arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Buradaki 4'ün basamak değeri nedir? Sayı değeri nedir? Sayı değeri deyince sadece kendisini cevap olarak söyleyebilirsiniz. Ama basamak değeri deyince burası birler, onlar, yüzler, binler basamağı olduğu için diyeceksiniz ki basamak değeri 4'ün 4000'dir diyebilmeliyiz. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. Buna göre AB artı BA toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Demek ki bir şey yakalayacağız. AB demek arkadaşlar ne demektir? 10A artı B demektir değil mi? BA da 10B artı A'dır ve bizden bu ikisini toplamamızı istiyor. Hemen toplayalım. 10A artı B artı 10B artı A'ya dönüştü olay. Burada dikkatinizi çeken şey ne oldu? 10A burada, 1A burada, 11A değil mi? Aynı şekilde buradan da 11B gelecek. O halde bu şekilde yazdık. 11 parantezini alırsak bunun anlamı ne demektir? Bunların toplamı 11'in katı olmak zorundadır. Bakıyorum şıklarıma, hangisi 11'in katı? Hemen 66'yı gördünüz ve cevap o halde diyebiliriz ki 66'dır.
Öncelikle bu soru tarzlarını görmemiz gerekiyor. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar. AB eksi BA farkı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen açılımı yapalım. AB ne demekti? 10A artı B. BA ne demekti? 10B artı A. Bu sefer çıkartma işlemi yapıyoruz. Dikkat edeceğiniz şey ise parantez arkadaşlar. Çıkartma işlemini yanlış yapmayın. Ve artık olay ne hale geldi? 9A eksi 9B haline geldi. Burada 9 parantezini alırsam anlamı ne demekti? 9'un katı olmalıydı. Bizden olamazı sorduğu için bakıyorum şıklara. 9'un katı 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 ama 76 katı değildir. Yani cevap olacaktır. Şimdi arkadaşlar mantığını anlayın derken şunu demek istiyorum. AB artı BA dediğim zaman hemen 11 parantezini alırsam çok güzel işlem hızımız artacak. Peki nasıl anlayabilirim hızlıca? Onlar basamağında bir tane var, birler basamağında bir tane. Toplamı ise 10 ile 1 topladığımızda kaç yapar? 11. Aynı mantıkla B'yi de toplayabilirsiniz. 10B burada, 1B burada, etti 11B. Hemen hızlıca bu şekilde yazalım. Böyle bir şey gördüğümüzde çıkartma işlemi var arada. 10A'dan 1A çıkarsa kaç kalır? 9. Aynı mantıkla 1B burada, eksi 10B burada. Yani sonuçta eksi 9B geleceğini fark edebilirsiniz. Bu tür sorularda ise bakıyorum yüzler basamağında, onlar basamağında, birler basamağında. Yani 100, 10, 1. 111 tane A var. Aynı mantıkla B'ye dikkat edin. Onlar basamağında birler, yüzler. Demek ki orada 111 olacak. Aynı şekilde C'de deriz ve geçeriz. Bunu inceleyelim. Burada C'ler ikisi de birler basamağında olduğu için açılımında C'ler kayboluyor. Hemen mantığını şöyle algılayabilirsiniz. İkisi de birler basamağında ise kaybolacak deyin. Buradan mesela A'ya bakıyorum 100 tane A var. Burada ise 10 tane. Haliyle 100A'dan 10 tanesi çıkarsa 90A kalır değil mi? Aynı mantıkla da burada kaç B var? 10B var. Burada kaç B var? Eksi 100B. İşaretine de dikkat ettim. Yani eksi 90B geleceğine dikkat edin. Dedikten sonra mantığını anladığınızı düşünüyorum. ABC eksi CBA demişim. Burada B'ler kaybolacak çünkü X de aynı basamak değerinde bulunuyor. Ve geriye kalan kısım 100A'dan kaçı çıkartıyoruz? Bir tane A'yı. Yani 99 katsayısının geleceği habercisi olmuş oldu. Bir başka. Burada ise BC'ye dikkat edin. C onlar basamağında, B yüzler basamağında. İkisini de görmezlikten gelip bunu hızlıca 999 çarpı A eksi D şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Gerçekten kolay, mantığını algılamaya çalışın. ABC ve CBA 3 basamaklı sayılardır. ABC eksi CBA eşittir 495 olduğuna göre A eksi C farkı kaçtır? Normalde sınavda olsanız hemen B'leri silmeniz lazım. Çünkü ikisi de onlar basamağında B'ler kaybolacak. Peki 100A sol tarafta var. Eksi 1A burada var. Yani 99 katsayısı geleceği belli. C'den de kontrolümü yapayım. Burada artı 1C var. Burada ise eksi 100C. Tam istediğim gibi. Yani 99 katsayısını elde ettim.
Ne gelecek bana? 99A eksi C 495 gelecek. Sadeleştirmenizi yapacaksınız ve cevabı hemen 5 bulacaksınız. Ama uzun uzun bir kereliğine göstereyim. A, B, C'yi açtım. Eksi CBA sayısını da eksilerini dağıttım. Uzun uzun ara işlem yapmayalım diye. Burada fark etmeniz gereken şey buydu. B'lerin gideceği ve bize 100A'dan 1A çıkarsa kaç kalır? 99A. Peki artı C eksi 100C kaç yapar? Eksi 99C ve buradan sonrası artık çocuk oyuncağı. 99 katsayısını aldınız. Her iki tarafı 99'u bölünebileceğini fark ettiniz. Çünkü 9 kere 5 45 yapar. Birler basamağından amorti gibi düşünün. Ve cevap 5 olacaktır diyebilirsiniz arkadaşlar. AB ve BA iki basamaklı sayılardır. Toplamları verilmiş 132. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Bir kere şuraya bakınca hızlıca bunun olacağını biliyoruz değil mi? Aslında direkt 11 parantezini alıp yazabilmemiz gerektiğini söylemiştim. Ve her iki tarafı 11'e bölersek cevabın 12 olacağını söyleyebiliriz. ABC 3 basamaklı sayısının rakamları toplamı 15'miş. Buna göre en büyük değeri ile en küçük değerin toplamı kaçtır? İki seçeneğimiz var. En büyük sayı olmasını sağlayacağız. Bir de en küçük. En büyük olması için yüzler basamağına 9 koyabilirim. Burası 6 olabilir. Toplamları 15 yaptı. Birler basamağında 0 kalmasında hiçbir sakınca yok. En küçüğe geçtim. En küçük yüzler basamağı 0 olamayacağına göre 1 olmak zorunda. Peki buradan sonra nasıl düşünmem lazım benim? 1 toplamları 15 olacaktı. Yani B kaç olmalıdır diye deneme yanılma yöntemiyle de yapabiliriz. Mesela ben buraya 2 yazsam ne olacaktı? 3 olacaktı. Geriye 12 kalacak. C 12 olamaz çünkü rakam olmalı. O halde ikinci denemenizde ilk kez başlıyorsanız bunun 5 olması gerektiğini anlayacaksınız. 1 ile 5'in toplamı kaçtır? 6. Kaç kaldı geriye? 15'i tamamlamak için 9. En küçük değerinin de bu şekilde olacağını söyleyebiliriz. Ve bu sayıları topladığımız zaman arkadaşlar kaç olacakmış? 9, 1, elde var 1, 11. Yani 1119 sayısını elde edecekmişiz. Çok kolay dediğinizi duydum. Rakamlarından 3 tanesi asal olan ve B, A, B, B şeklinde yazılabilen 4 basamaklı sayılardan en büyüğünün rakamları toplamı kaçtır? Şimdi bu soruda öncelikle en küçük asal sayı kaçtır? 2'dir değil mi? Peki rakamlar kümesi 9'da bitiyor bizim rakamlarımız. 0'la başlar 9'da biter. O aralıktaki asal sayılarımızı yazdım. Peki 4 basamaklı bir sayı oluşturacağız ve bizden istediği en büyük sayı. Koşulu ise 3 tanesi asal olsun. O halde ben bu kümeden 7'yi seçersem En büyük sayıyı elde etmiş olacağım. Peki buraya ne yazacağım? 5'i mi yazacağım? Sakın öyle yapmayın. Ben buraya 9 yazacağım. Çünkü sorunun istediği koşulları yerine getirdim. 3 tanesi asal olsun dedi. Zaten 1, 2, 3 tane rakamımız asal seçtik. Diğerini özgür bir şekilde seçebiliriz. Ne yaptı toplamlar şimdi? 7, 7, 7, 21, 1 de 9 ekledik. Cevabımız 30 olacaktır arkadaşlar. 3 basamaklı 8AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 21 katıymış. Buna göre AB sayısı kaçtır? Bu tarz sorularda değişik bir yöntemle çözeceğiz şimdi. Sayı bu şekilde çözümlüyorum arkadaşlar. Dikkat edin. 800 artı, yani AB'yi çözümlemedim. Beklesin diyorum. Ve 21 çarpı AB'ymiş. Yani 21 katıymış değil mi? Ben size şunu sorsaydım eğer 800 artı x eşittir 21x diye hemen x'i sağ tarafa atardınız. Derdiniz ki 20x eşittir 800, her tarafı 20'ye bölerim, x'i 40 olarak bulurum derdiniz. Aynı mantıkla çözelim biz de. 800 eşittir diyorum. AB'yi diğer tarafa atarsam 21AB'den bir tane AB çıkarsa 20AB kalır. Her iki tarafı 20'ye böldüğümde de cevabın 40 olacağını söyleyebiliriz. İki basamaklı bir sayının rakamları yer değiştirildiğinde değeri 27 azalıyormuş. Bu sayının rakamlarının toplamı 7 olduğuna göre bu sayı kaçtır? Öncelikle iki basamaklı bir sayı yazdım. AB. Bizden istenen şey rakamların yer değiştirmesi. Yazdım BA. Değeri 27 azalıyorsa arkadaşlar bu değişikliği yaptığında araya çıkartma işlemini koyup sonucu 27'ye eşitlememiz gerekiyor. Bu denklemi yazdıktan sonra zaten eminim çok rahat bir şekilde soruyu çözeceksiniz. AB eksi BA görülünce artık ezbere ben ne yazabilirim? 9 parantezinde A eksi B yazabilirim. Eşittir 27 dedik. 9 ile 27 sadeleşir ve buradan A eksi B değerini 3 olarak bulduk. Bizde verilen bir değer daha vardı. Soruda verilen rakamların toplamı 7 demiş. O halde onu da buraya yazarım. A artı B 7 verdiydi. Ben de A eksi B farkını 3 buldum. Taraf tarafa topladığım zaman dikkat edin. B'ler kaybolacak. 2A gelecek. 2A eşittir 10'dan A'nın değerini kaç buluruz? 5. Bir tane denklemde yerine koyarsam mesela 5'ten kaçı çıkartırsam 3 olur. Diyeceksiniz ki B'nin değeri de 2'ymiş. Bu durumda sayımız 52 sayısı oldu arkadaşlar. Basit bir soruydu. Korkulacak bir şey yok. AB iki basamaklı bir sayıdır ve şöyle bir eşitlik verilmiş. AB sayısı 2A artı B'ye eşitmiş. Buna göre bu koşulu sağlayan kaç tane AB sayısı vardır? Öncelikle burayı bir çözümleyelim. Çözümlediğimizde 10A artı B eşittir 2A artı 5B oldu. 2A'yı buraya atarsam 8A kalacak. B'yi buraya atarsam 4B değil mi? Bu şekilde 4 ile 8'i sadeleştirdiğim zaman bir eşitlik yakaladık. Zaten soruyu çözdük sayılır. A diyorum, B olsun. A 1 iken B kaç olur arkadaşlar? 2. Yani 2 katı olacak. 2 iken 4 olur. 3 iken 6 olur. 4 iken de 8 olur. Başka da olamaz. 5 olsaydı 10 olması gerekirdi ama biz rakamlarla uğraşıyoruz. Bunlar rakam olmadığı için 4 tane değer vardır diyebiliriz.